Oğlum bak, sana vereceğim kumanda bu. Bunun bütün kameramanları öldürebileceksin. Hadi bay bay oğlum. Şunu açayım da şimdi sen bunu bilmezsin. Aha oğlum açıldı. Hadi iyi şanslar sana. Tamam baba. Hadi bay bay. <laughs> Gidiyorum. Ah, kedi orada yok. İşte bayağı bir kameramanı da öldürdüm. Yeter. Artık gideceğim ya. Bıktım buradan. O ne? K, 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 D, Ö, Ö, Z, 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 Ö, Ö, D, L, J, J, Özür dilerim. İşte böyle adam olacaksın G-Man. Bir kere onu yapan bilim adamı ya da sen değilsin. Onu yapan benim kötü bir arkadaşım. İstersen gel onu öldürelim. Ama istersen. İstemezsen senin işçin olmayacağım. O kediyi direkt size vereceğim. Çünkü artık onun benim için bir değeri kalmadı. Tuvalet oldu o. O artık yavaş yavaş benini size veriyor. Tamam mı? Şimdi ben de sizinle olacağım. O kediyi getir. Selamlar kedi. <laughs> Banana Cat, sen ne yapıyorsun burada? Senin için ordumu topladım. Ne yapıyor muyum Banana Cat? Bunu sen direksiyoncuyasun. Evet, biraz zor. Yanımdaki boş tuvalet de bizim kulemiz. Anladın mı? Evet, anladın mı? Anladım, anladım. Aa. Gelin sizi patronunuzun yanına götüreyim. Gerçekten mi? Evet, gerçekten. Şimdi gidiyoruz Banana Cat. Peki ya senin yanındakiler kim? Bu arada tuvalet sen sesin değişmiş. Evet, benim sesim değişti Banana Cat. Yanındakiler kim peki Banana Cat? Onlar benim ordum. Şimdi onları ve herkes takip edin. Takip edin beni. Bak G-Man getirdim. <laughs> Tamam anladım Banana Cat ama sen niye bu kadar sinsi sinsi gülüyorsun? Onu hiç anlamadım. Bunu söyle. Vallahi seni hiçbir şey yapmayacağım. Zaten o kediyi alıp buradan defolacağım. Babamın yanına gideceğim. Bak lütfen söyle. Tamam mı? Bak sana hiç kimseye söylemem. Sana güveniyorum. Hadi yaparsın. Banana Cat. Sen yaparsın. Bak tatlı bir kedisin biliyorum ama yani sonra şimdi sen o kötü arkadaşının ismini söylesen yani nasıl yapacağım bilmiyorum ki. Neyse sen söyle tamam mı? Tamam söyleyeceğim G-Man ama hiç kimseye söylemeyeceksin. O kediyi dönüştüren kişi Floppa. Kendisi kahverengi bir kedi. Şu tuvalet yapmaya çalışıyor. Aynı senin gibi. Onun ismi ise Apple Cat'ti ama artık Apple Cat Toilet. Tamam mı G-Man? Şimdi hemen şu tuvaleti al. Ne varmış ya? Tamam bana ne cat, sen zahmet etme ben alırım. Ah tamam. Şimdi hadi bye bye. Bye bye G-Man. Sonunda. Sonunda sonunda aldım bunu. Ha ha ha. Oğlum bu kim? Bu kedi ne ya? Hani sen o tuvaleti alacağım demiştin oğlum. Bak o kedinin işini bitireyim mi? Bak senden büyük. Seni sifon çeker senin ya. Vallahi. Şimdi başlayacağım senin kedine de he. Vallahi kötüsün G. Oğlum bak böyle yapma. Ha, senin de bu kedi şeyi de ne? Yoksa sen bu kediden mi aldın onu? He tamam özür dilerim oğlum. Tamam hadi bay bay oğlum, bay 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 bay. Tamam G-Man, ben gidiyorum. İstediğini aldıysan tabii ki. <laughs> İstediğini aldıysan vallahi ben gideceğim şimdi bak. Baban geldi ya, şimdi babana selamım var. Selamım var tamam mı G-Man, seni seviyorum. Hadi bay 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 bay. Ha, bana ne ki sen ne yapıyorsun burada? Hemen söyle, bu tuvaletler de ne böyle?
Her istediğini yaptım. Bütün istediklerini yaptım. Bak istediğin gibi şu salyangozu da öldürdüm. Bak o tuvaletler kimse bana söyle. Yoksa senin işini bitiririm bunu Anaket. Anladın mı beni? Smurf Cat, sen ne yapıyorsun burada? Senin burada olmaman lazım. Ve sana verdiğim görevleri şu an yapmamalıydın. Şş, hemen saklan. Yoksa çok kötü şeyler olacak. Hemen saklan Smurf Cat. Niye ki bana Cat? Neyse hemen şuraya saklanayım. Şurada bir tane duvar var. Onun arkasına saklanabilirim. Koş koş koş. Ah, saklandım bana Cat. Selam arkadaşlar. Bakalım burada kimler varmış. <coughs> Zaten hastayım. Çimen bilim adamı tuvalet. Ne yapıyorsunuz burada? Heh. Aha kameraman. Yakaladım seni. Al bakalım kameraman. Ha ha ha. Şimdi seni eriteceğim. Al bakalım. Al al al. Ha ha ha. Sonunda seni buldum kameraman. Tamam, yok ettim o kameramanı. Şimdi ise görevimiz basit. Görevimiz o Banana Cat, Apple Cat, Smurf Cat ve o işte karpuz kedi. Onların hepsini bulmamız lazım G-Man bilim adamı tuvalet. Şimdi gidip onları bulmalıyız. Kime saldırıyorsun Skibidi tuvalet? Şimdi senin işini bitireceğim. Ha ha ha. Sen beni nasıl öldürürsün be bebek? Ha ha. Sen beni öldüremezsin bak. Elimdeki çakmakla seni yakarım. Yanımdaki saat adam senin boyun kadar ve onu acayip bir şekilde öldürdük. Şimdi sıra sende. Ha ha ha. Al bakalım, al bakalım, al. Şurada bir sürü kameraman öldürdük. Ne eğlenceli. Ah, ah, ah. Ah, ah, al bakalım. Ah, ah, ah. Ah, al bakalım tuvalet.
Ha ha ha. Şimdi al bakalım. Dur. Hayır, benim gücüm buna yetmez. Hemen onu aramalıyım. Titan TV Man, orada mısın? Acil gel. Skibidi tuvaletler var. Titan TV Man, çabuk. Geldim Doğa. Bak arkadaşlarımı da getirdim. Şimdi onun işini bitireceğim. Ha ha ha. Gel buraya G-Man. Al bakalım G-Man. Ha ha ha. Hayır Titan TV Man, bunu yemeyeceğim. Ben geliyorum Titan TV Man. Al bakalım G-Man. Şimdi seni kurutacağım. Aa, Titan TV Man, özür dilerim. Helal Titan TV Man. Bak iyi yaptın G-Man'ı, patlattım. G-Man ben kaçacağım çünkü benim adamı tuvalet geldi. Kaç. Ha ha ha. Burayı basacağım. Burayı ele geçireceğim. Gelin buraya kameraman. Sen nasıl G-Man'i öldürmeye çalışırsın he? Seni çocuğu ve seni Titan kameraman ve seni Titan Speakerman. Bu dediklerimi unutmayacaksınız. Yoksa sizi öldürürüm. Ha ha ha. Gel buraya Titan Speakerman. İlk önce seninle başlayacağım. Ah, al bakalım, bana satamazsın. Benim adım tuvalet. Bırak o kırmızı lazerini Titan Speakerman. Bırak. Hemen bırak. Al bakalım. Ah. Gel buraya. Al bakalım Titan kameraman. Ah. Bu ne? Gel bırakalım. Ah. Hayır. Hayır. Al bakalım Titan kameraman. Ah. Al bakalım. Ah, öleceğim. Ben ölmek istiyorum. Ben ölmek istiyorum. Hop, benim adım tuvalet. Sen az önce Titan kameramanı öldürdün ama beni öldüremezsin. Bak kimleri getirdim. Bedelini ödeyeceksin. Benim adım tuvalet. Seninle konuşmuştuk yine.
Ve buna oynuyorsun. Seni öldürmek için heyecanlanıyorum. <laughs> Şimdi al bakalım. Aha gözüm. Ah yüzümdeki silahım da gitti. Gözüm gitti. Titan kameraman lezzeti de burada. Alamazsın bunu. Gel buraya. Dur. Hemen buraya gel Apple. Apple Toilet. Güncellemem güzel Banana Cat. <laughs> Bunun için heyecanlanıyordum zaten. Bakalım bunu ne yapacaksın? Çok merak ediyorum. <laughs>